Ekonomi Tube T V'ye hoş geldiniz. Bugün önemli bir konu konuşacağız. Eğitim konusu, ama eğitim konusunda da özellikle yurt dışında eğitim görmesini isteyen velilerimiz var, anne babalar var ve maalesef ortada da büyük bir bilgi kirliliği var. Bu bilgi kirliliğine son vereceğiz. Seval Sır konuğum olacak. I D P Education Türkiye Ülke Müdürü. Seval Hanım, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Sami Bey. Çok teşekkür ederim.
Dedim ya böyle, e, aslında anne babaların, e, varımız yoğumuz çocuklarımız. Şimdi en büyük hayalimiz onların iyi bir hayat sürmesi ve geleceğini garanti altına almak. Bütün hepimiz bunun için uğraşıyoruz. Ama böyle hakikaten çok büyük pahalı tecrübeler de yaşıyoruz. Hani çocuklarımız iyi okullarda okusun, yurt dışına gitsin, dünya vatandaşı olsun, dünyayı tanısın istiyoruz. Ama burada da bazen hata yapabiliyoruz. Ben de dedim ki bugün şöyle güzel bir sosyal sorumluluk programı yapayım. Bizi izleyen izleyicilerimizin de yani bu konularda doğru bilgiyi nasıl alırlar, ne yapmamız lazım size sorayım dedim. Ne yapmak lazım ve neyi yanlış yapıyoruz biz ya?
Teşekkür ederim Sami Bey. Konumuz da gerçekten o kadar önemli ki hele hele bugünlerde daha da önem taşıyor. Öncelikle kısacası kendimden biraz bir bahsetmek isterim ki tüm izleyicilerimiz de biraz da hani Seval kim, neden bu kadın?
Tabii, tabii, tabii. Neden ben sizi çağırdım programa, değil mi?
<laughs> Evet, neden Seval?
<laughs>
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ben Melbourne, Avustralya'da doğdum, büyüdüm. Bütün ailem Avustralya'da yaşıyor. Doğduğumdan beri hep şunu söylerdim: eğitim aşığıyım, ben eğitimci olacağım. Tabii ki öğretmen olarak mezun oldum. Bütün hayatım artık eğitim sektörüne geçirerek iki bin on yılında Türkiye'ye I D P Education şube açmaya karar verdiğinde, çünkü Avustralya kökenli firmayız, ben dedim İstanbul'a aşığım, Türkiye'yi çok seviyorum, ben taşınırım. Son on iki yıldır Türkiye'deyim Sami Bey ve I D P Education'ın tüm operasyonuyla, operasyonlarıyla ben yetkiliyim ve Türkiye'deki insanlarımıza, öğrencilerimize ve sizler gibi, siz de velisiniz, velilerimize destek, öğrencilerimize daha bir yanlarında koçluk, mentorluk, doğru yolu göstererek onlara hayatlarında eğitim alanında neresi daha iyi uygun diyerekten bu işi yapıyoruz. Ne mutlu bize I D P Education olarak bu az önce bahsettiğiniz bilgi kirliliği olmasından maalesef bazı yerler, kurumlar ücret talep ederler ama işin aslı biz I D P Education olarak her şeyi ücretsiz yaparız.
Evet.
Yani ücretsiz tamamlarız. Öğrenciyle buluşuruz, veliyle buluşuruz. Dediğim gibi bütün süreci birlikte karar veririz. Okula yönlendiririz. Biz altı tane ülkeye hizmet sunuyoruz. İngilizce konuşan ülkelerle İngiltere, Avustralya, Amerika, Kanada, Yeni Zelanda ve İrlanda ülkelerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu ücretlerimizi, bizim kazancımızı, şirketin kazancını okullar bize öder Sami Bey.
Evet.
Dolayısıyla biz velilerden ek ücret talep etmek şahsi fikrim. Ben etik bulmuyorum işin doğrusu.
Peki bu okullar, yani bildik okullar ve kendini ispat etmiş okullar mı? Anlaşmış olmak için anlaşılan okullar mıdır, yoksa özel sizin tarafınızdan da seçilen okullar mıdır bu okullar?
Kesinlikle özel seçilmiş okullar. A to Z dediğimiz A'dan Z'ye kadar tüm öğrenci kitlemize, veli kitlemize hitap eden okullarımız seçilidir. I D P Education dünyanın en büyük yurtdışı eğitim firmasıdır. En global, en kurumsalıdır. Ben on senedir Türkiye'de operasyonu yönetiyorum Türkiye'mizde. Çok da seviyorum çünkü o kadar adil, o kadar öğrencilerimize, velilerimize açık, şeffaflıkla biz bilgi veriyoruz. I D P Education'ın asıl anlamı da bu. Her şey şeffaf. Okullarımız İngiltere'den se-, sorsanız üniversite Russell Group'ten okullarımız var. Avustralya'da Group of Eight var. Kanada zaten dünyada en iyi üniversiteleri bulunan ülkelerden biridir. Bunu herkes bilmez bu arada. Herkes İngiltere, Amerika markalarıyla bilirler. Amerika'da Ivy League'ler var. Ama dediğim gibi A'dan Z'ye kadar hitap edebiliyoruz okullarla.
Bu arada tabii Avustralya'da kaç yıldır yapıyor şu andaki Türkiye temsilciliğini yaptığınız şirket? Bu şirket dünyanın, hani dediniz ya önemli büyük ülkelerinde var. Bu şirketi diğer şirketlerden ayıran özellik nedir? Farkınız nedir?
Seve seve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş şirketimiz ve harika bir hikayesi var.
Oo.
otuz sekiz Avustralya Üniversitesi buluşup hepsi ortak olup şirketimizi kuruyorlar. Dünyadan öğrenci getirmek için I D P Education diye şirket kurup altmış dokuzdan beri hizmet sunuyorlar. Aynı zamanda Sami Bey bizim I E L T S sınavlarımız dünyada en büyük İngilizce belirlen sınav diyelim. Seviye ölçü. Kusura bakmayın, Türkçemi Türkiye'de öğrendim çünkü.
Yo yo, ben çok nefis anlaşıyoruz sizinle.
<laughs> Thank you.
<laughs>
I E L T S sınavın sahiplerinden biriyiz biz aynı zamanda. Yurt dışı eğitimde I E L T S sınavlar.
Çok iyi.
Neden I D P? Tek bir sebep söyleyebilirim şu an size. Çünkü biz öğrenci odaklıyız. Öğrencimizi alırız ortamıza. üç yüz altmış derece çevresine biz dolaşırız. Yani bu ne demektir? Hiçbir danışman arkadaş hangi okulun ne kadar komisyon ödediğini bilmez. Bu I D P'nin çok önemli kurallardan biridir.
Temel kuralı.
Kesinlikle. Çünkü bütün danışman ekiplerimiz hem deneyimli hem öğrencimizin istediği ve uygun bulduğu yere yönlendirmesi gerekir. Doğrusu da budur. Velimizi de dinlemiyoruz bu arada. Velimizi sonradan dinliyoruz. Çünkü öğrenci en önemli.
Bu arada öğrencinin aslında okula başlangıcı ve sonra takip edilme süreci, mesela öğrenciyi aldınız, yerleştirdiniz. İş bitiyor mu orada?
Bizim işimiz orada başlıyor ki Sami Bey. <laughs> İş,
Ya öyle şeyler duyuyorum ki ben şimdi mesela şimdi, e, Seval Hanım, yani mesela çocuk gidiyor yurt dışına, bir yıl foundation okumasına gerek yok çocuğun.
iş bitmez.
Hazırlık okumasına gerek yok. Doğrudan birinci sınıfa başlayabilecekken çocuğa bir yıl hazırlık okutuyorlar ve sonra da birinci sınıfa girerken o mülakat ve sınavı geçemediği için çocuk ülkesine geri dönmek zorunda kalıyor. Yani böyle pek çok öğrenci arkadaşımla ben şahit oldum. Genç var, umutları.
Ve Türkiye'de bu işi hakikaten hani bakkal hesabıyla yapan, kuralsız, yani hakikaten şimdi isimlerini vermeyeceğim burada ama bizim en çok ihtiyacımız olan şey güven duyacağımız kurumlar. Çok üzgünüm, yurt dışındaki kurumlar çok daha iyi çalışıyorlar bu konuda.
Ya, yurt dışındaki kurumlar dediğinizde, eee, bir nebze katılıyorum ama şu da var Sami Bey, mesela biz I D P Education'ın şubesiyiz, kendisiyiz.
Evet.
Eee, franchise değiliz, franchise'ımız yok zaten.
Hı hı.
Güven verme konusunda ben hep şunu söylerim, bütün çalıştığımız partnerler olsun, eee, iş yaptığımız işbirliklerimiz olsun, imzamdan daha yetkili benim sözümdür.
Çok önemli.
Eee, bu bu çok çok önemli. Telefon numaramı da ben izninizle siz paylaşabilirsiniz isterseniz. Her zaman öğrencilerime, velilerime ben cep telefonumu rahatlıkla paylaşıyorum.
Ne kadar güzel.
Çünkü insanların bir derdi ya da bir merak ettiği konu vardır. Sormak isterler. Ben her zaman vakit ayırıp doğru, bilmiyorsam da ekibim de aynı şekildedir. Bilmiyoruz, geri dönelim deriz. Burada ayıp değil. Öğrenelim, doğru bilgi aktarmak. Bahsettiğiniz diğer tecrübelerden maalesef oluyor. Hâlen devam ediliyor. Türkiye'de maalesef şu an şey yok, bir authority, ot otorite yok herkesi denetleyebilse.
Kural, kural, kaide, sınırlar.
Keşke olsa, çok isterim çünkü çok yanlış yönlendirmeler oluyor.
Keşke. Peki güven duymak için ne yapmak lazım?
Eee
Yani ben mesela veli olarak nasıl güveneceğim? Güvenmem gerekli. Bu kriterleri nedir? Yani veli ne yapması lazım? Neyi sorgulaması lazım?
O kadar güzel söylediniz, sordunuz ki Sami Bey. Çünkü ben Avustralya'da doğup büyürken hep şeydir, customer first, customer service. Hep bunlarla doğduk biz, beynimiz bunlarla. Her zaman müşterilerimizle. Kaba tabir müşteri kullanacağım şimdi sözcük olarak. Ben sadece bizim öğrencilerimiz müşteri potansiyeli değil, ben kendim her zaman müşteri olarak bakarım işleyişime.
Empati yapıyorsunuz.
Operasyona ben müşteriyim.
Empati yapıyorsunuz.
Hani E, kesinlikle gerekiyor çünkü ofisimize girdiğimizden itibaren havalandırma nasıldır, ışıkları nasıldır, ne hissettiriyor bana? Customer experience, bunu bir tık daha yükselttik biz tabii ki. Nasıl hissediyorum? Güvene baktığınızda öncelikle ben gerçekten kendim bir ortama göz atıyorum. Nasıldır?
Hı hı.
Professional görünümü var mıdır? Havalandırmasından tutun ışıklanmasına kadar. İnsanlar beni nasıl karşılıyor? Bunlar çok önemli. Bazı bankolarda sekreter maalesef böyle yaparlar. Ay sekreter bile değil. Asıl ana görev sekreter dediğimiz o office admin arkadaşlarımızdadır. Güler yüzle karşılamak zorunda bizleri. İşini bilmiyorsa bile uzmana yönlendirir. Uzman danışman arkadaşlarımıza baktığımızda şirketin öncelikle bir geçmişine bakarız. Hani nereden, nereden kaynaklanmış, nasıl büyümüş, nasıl gelmiş? Onu bir hepimizde Google var. Çok şanslıyız aslında. Google'dan her şeye bakabiliyoruz.
Çok net.
Hani en kolay iş bu. İçeriye geldikten sonra ya da artık hibrit çalışılıyor hayatta. Zoom programlar çalışılıyor ya da başka platformlar çalışılıyor. Hani burada da karşınızdaki bilgi, product knowledge var mı karşınızdaki insanda? Yoksa Türkiye'de çok yaşıyordum ben turist olarak, biliyor musunuz? Yolda yürürken hep derdim, e, filanca yer nerede? beş yüz metre derlerdi. Yürürdüm beş kilometre halen yok ortada.
Bitmez.
Bilgi çok önemli. O insan sizin sorduğunuz soruya cevap verem-, verebiliyor mu?
Ben hep buna bakarım. Tabii ki güler yüz, sıcaklık onlar ayrı ama bilgi ve tecrübe.
Peki velilere aslında anne babalara çocuklarımız yani bizim en değerli varlıklarımız. Yani yemeyiz yediririz, içmeyiz içiririz. Her hayatımız onların etrafında döner. Onlara iyi bir gelecek sağlamak için bunu yaparız. Peki Türkiye'den talep nasıl bu anlamda yurt dışına? Yani bir taraftan da bu çocuklarımız oraya gidecekler, orada lobbying yapacaklar, o ülkenin aslında kültürüyle büyüyecekler, daha sonra Türkiye'yi orada temsil edecekler. Yani bu bana güzel geliyor baktığımda. Aslında Türkiye'nin yurt dışındaki elçileri olacak bu çocuklarımız.
Kesinlikle ve bahsettiğiniz üzere Sami Bey, o kadar çok örnek var ki ismini duyduğumuz, duymadıklarımız Türk insanlarımız bizi temsil eden yurt dışında. Pandemi süresinden sonra talep üçe katlandı.
Tabii.
O kadar çok talep var ki bu bizim gündemde yaşadığımız kurlarımız olsun, vize prosedürlerimiz olsun, başka ülkelerde çünkü bütün dünya bir, eee, dünya dönüyor evet ama farklı dönüyor artık. Bunların da farkındayız. Talepler gerçekten üçe katlandı ve velilerimiz, bu değerli çocuklarımız, ben de veli olarak kızım için istiyorum. Hani kesinlikle yurt dışında eğitim almalı. Öncelik ola- olarak gördüğüm hayat tecrübesi katılıyoruz. Bu çocuklarımıza eğitim, hani hep derim velilerimize, yatırım yapmak istiyorsak ev, araba artık değil, eğitimdir. Eğitimi verelim, o altın bileziği çocuklarımıza takalım ki büyüyünce kendi ayaklarının üzerinde kalabilsinler. Z kuşağı gümbür gümbür geliyor, onu söyleyeyim. Yani ben çok umutluyum.
Peki. Peki, peki.
<chuckles> Buyurun.
<laughs> Aynen Seval Hanım. Şimdi hayat pahalı, döviz çok yükseldi. Şimdi hepimizin tabii amacı çocuklarımız yurt dışında burslu okusun. Çünkü çok maliyetli. Yani şimdi bu Türkiye'de bile üniversite okutmak çok pahalı. Yani yanlarına yaklaşılmıyor. Fiyatlar çok arttı. Bu anlamda yurt dışında çocuk okutmak zor mu? Yani çok büyük paralara mı sahip olmamız lazım? Akıllı çocuklar bunu nasıl başarabilirler? Ailelerine yük olmadan nasıl yurt dışında okuyabilirler?
Önce bir burs olayına değinmek isterim.
Hı hı.
Ben Türkiye'ye ilk geldiğimde bütün büyük metro billboardlarında hayatımın şoklarından biri yaşamıştım. Hep şey yazıyordu, yüzde yüz burs ya da yüzde yetmiş beş burs veriliyor diye ben çok şaşırmıştım. Eee, yurt dışında maalesef burs oranları bu kadar yüksek değildir.
Hı hı.
Yüzde beş olur ya da beş ders ödemesine burs verirler ya da konaklamayı ödeyip de burs olarak sayılır. Yani burs çeşitleri farklı yurt dışında. Türkiye'miz gibi değil. Öncelikle seyircilerimize bunu söylemek isterim. Çok yüksek oranda burs yoktur. Her ülkenin özellikle özel bursları vardır. Örneğin Amerika'ya spor bursu çok vardır.
Hı.
Çok bol bereketlidir. Çocuklarımız sporda başarılıysa, lisanslıysa, hani, gerçekten belgeleyebilecekse ben Amerika derim. Şimdi biraz, eee, konudan, eee, kopmak değil, Avustralya doktora burslarında çok zengindir. Yani bunları hep bilip, araştırıp öğrenmek lazım.
Bu burslar yine yüzde beş, yüzde on civarlarında olan burslar mı?
Şimdi, eee, hayır, daha fazla. Bunlar yük Spor bursları daha yüksek, yüzde elliye kadar varıyor, yüzde yetmiş beşe kadar çıkabilir.
Mesela spor bursları.
Öğrencinin ke- gerçekten kabiliyetine bağlıdır. P H D, doktora dediğimiz Avustralya yüzde yüz burslar vardır. Ama İngiltere'dir, İrlanda ya da, eee, lisans üzerine bizim çocuklarımız velileri maddi olarak yormadan nasıl yapabilir? Burada velilerimizin gerçekten yatırımı burada yapmalı. Yani bunu yormadan yapılamaz ama şunu yapabiliyor öğrencilerimiz, yani o arkadaşlar da haklı.
Bence de.
Gittiği herhangi ülke, birçok ülke, bu bahsettiğim benim altı ülke özellikle çalıştığımız ülkelerde part-time çalışma olanakları var.
Hah, peki bu konuda destek oluyor musunuz?
Pandemi
Hadi bakalım.
<chuckles> İş bulmakta değil ama kesinlikle doğru bilgileri aktarmakla.
<laughs> Değil. Güzel.
Çünkü orada vizeleri ihlal etmemeleri gerekiyor.
Doğru.
Ana amaç öğrenci vizesiyle gidiyorsa çoğu kısım, eee, zamanın birçoğu kısmı öğrencilikle geçer.
Hı hı.
Part-time dediğimiz, ortalama söylüyorum tüm altı ülke hakkında yirmi saat haftada çalışma hakkı oluyor arkadaşların. Bu da Tabii ki de veriyor.
Okullar buna izin veriyor zaten, değil mi?
Yani, eee, en büyük şey budur ve en büyük katkısı veliye yaşam masrafını kapatacak öğrenci.
Süper. Tabii ki onu diyorum zaten yani.
Yes.
Direkt kafama o geldi benim.
Bir de ikincisi olarak da gerçekten o öğrenci çalışırken inanın o kadar daha çok şey öğreniyor ki. Hem insanlarla diyalogda oluyor, yaptığı işe de bağlı tabii ki.
Tabii, tabii.
Eklemek istiyorum, pandemi sonrasında ben mart ayında Avustralya'ya gittim.
Tabii, tabii.
Bir çok kısa bir seyahat yapmıştım beş altı gün aile gö- görüşmesi için. Orada gördüm, gözümle gördüm. İşsizlik değil, işverenin işçi bulamama ola- oranı çok yüksek.
O!
Öğrencilerimiz için bu sadece Avustralya değil, İngiltere, Kanada, bu pandeminin verdiği bir trend artık. Lokal insanlar.
Bu aslında bir avantaja çevirebiliriz bunu yani biz.
Biz I D P Education olarak çevirdik. Yani bütün öğrencilerimize bunu öneriyoruz.
O!
Çok yakında sunumlarımız başlayacak ülke ülke.
Çok iyi.
Kanada'yı başlattık zaten.
Peki bu arada tabii ben soruları soruyorum ama emin ol ya ben olsaydım da şunu sorardım. Çok merak ediyorum diyen anne babalar var, izleyiciler var, veliler var. Onlar sorularını nasıl yöneltsinler size? Bir internet siteniz, bir adresiniz var mı?
Tabii ki seve seve. İnternet sitemizde w w w nokta i d p nokta com slash turkey olarak, eee, sitemizden formumuz var, telefonlarımız var, ulaşabilirler seve seve.
Gayet güzel. Peki ş- en çok hangi ülkeye gitmek istiyor gençler? Hadi biraz dedikodu yapalım.
<chuckles> Şu an Kanada Sami Bey. Sadece gençlerle değil, velilerimizle birlikte gitmek istiyorlar ki, eee, ben de destekliyorum.
Kanada, o! A!
Yani gerçekten doğru profilse, her şeyi uygun şartları karşılıyorlarsa neden olmasın? Ve ikinci
Peki ne şartları arıyorlar? Yani mesela Türkiye'de mülk sahibi olmanız, bir ne bileyim bir yatırımınızın olması. Yani ne istiyor mesela Kanada, Türk, Türkiye'den gidecek olan? Hani veli de gidecekse diyorum hani.
Öncelikle öğrenci. Yani öğrencimizin, eee, <laughs> veli olunca bazen yapabiliyor ama yanında veli destek olarak gidilebiliyor tabii ki.
Öğrencilikle öğrenci, öğrenci. Ben direkt velileri soktum içine. Öğrenciden ne istiyorlar mesela giderken Kanada'da?
Eee
Nasıl bir şartlar olması lazım?
İki aşamalı oluyor Sami Bey. Öncelikle okuldan biz teklif alıyoruz, kabul alıyoruz daha doğrusu.
Hı hı.
Orada da tabii ki not ortalaması gerektiriyor. Bütün C V'si ve hani hangi undergraduate, postgraduate mi ona tabii ki fark ediyor. Okuldan teklif almak en kolay tarafı. Onu da söyleyeyim. Hepiniz buradan duysun. Yani en kolay tarafı yapılabilecek budur. Asıl vize.
Hı hı.
Vize en daha çok didiklediğimiz ve baktığımız profiller, öğrenciler geldiğinde biz hep sorarız. Daha önce ret almış mı başka ülkeden? Vize reddi var mıdır?
Hı hı.
E, tabii ki maddiye bakılır. Okulun toplam tutarı, yaşam masrafı artı uçak bileti. Bankada üç dört ay kalması gerekiyor sabit. E, İlla ki mal mülk değil ama bunlar da saydırılabiliyor. Altın kabul edilebiliyor, tapu, araba ama en güzel kısmını söyleyeyim, velilerimiz sponsor ya da akraba sponsor olabiliyor bu maddi aş-, açısından. Ama I D P Education bir ilki yaptı. İzninizle bunu paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Kanada için özellikle bizim birlikte yeni bir işbirliğimiz var. B U B International'la birlikte. Ayla Hanım bizim uzman Kanada danışmanımız, göçmen danışmanımız. Yani bu nedir? Lisanslı göçmen danışmanıdır.
Hı hı.
Kendisi İngiltere'de, Kanada'da yaşadığı için de şu an İstanbul'da her şeyimizi, öğrenci kısmını biz tamamlıyoruz I D P olarak. Vizelerimizi de B U B International'la paylaşıyoruz ki daha bir garantileyelim diye. Yani bu bir ilk ve velilerden ek ücret istemiyoruz öğrenci vizesi için. Biz karşılıyoruz I D P Education olarak.
Efendim ben de anne babalara buradan diyorum ki tamam ev alın kardeşim, araba alın. Eviniz varsa ikinci evi almanıza gerek yok. Arabanız varsa ikinci araba almanıza gerek yok. Bakın ben size bir rakam vereyim. Şu anda bankalardaki mevduatların özellikle döviz cinsi olanlar iki yüz elli milyar dolar civarında bir para var. Yani çok büyük bir para var. Ve, e, onun dışında baktığımız zaman yastık altında duran duran paralar var. Ya bu paraları yeni yatırım yapacaksanız çocuğunuza yatırım yapmanız. Hiç olmazsa bunun geri dönüşü inanılmaz bir şey yani. Düşünsenize yani yurt dışında dünya vatandaşı olmuş. Oradan size para kazanmış, para göndermiş. Uuu, o zaman burada tekrar <laughs> para değerli ya. Ya bunu düşündükçe aslında ne kadar önemli bir iş olduğunu anlıyorum ben ama hep böyle doğru bir yol arkadaşınızın olması lazım bu yurt dışında özellikle. Yanlış yönlendirilmemeniz lazım. Son sözlerinizi alayım ben sizin. Nasıl bir sürü sorular gelecektir emin olun benden sonra.
<chuckles> Gerçekten yatırımlarımızı, yani ben öğrencilik eğitim taraftarıyım. Öğrencilerimizin bütün hayallerini gerçekleştirmek için ben ve sevgili ekibim İstanbul ve Ankara'dayız. Her yerdeyiz aslında hibrit olduktan sonra buradayız. Gelin bize danışın, seve seve sizi koçlukla, mentorlukla yardımcı olalım.
Para dedim.
Evet, e, I D P Education Türkiye Müdürü sevgili Seval Sır'la beraber biraz bugün dedik ki ekonomi dışında bir şey. Aslında ekonominin de dışında da değil bu yani. Tamamen ekonominin göbeğinde insan varsa bu insanın da en önemlisi çocuklarımız. Ekonominin aslında en önemli yerini, merkezini konuştuk sizinle. Sorularınız varsa muhakkak Seval Hanım'a ulaşın. İnternet adresini de verdik. Ee, çok teşekkür ediyorum. Aslında güzel bir iş yapıyorsunuz. Bu şekilde geçmişine bakıp bin dokuz yüz altmışlı yıllardan bahsettiniz. Yani uzun yıllardır bu işi yapıyorsunuz. Geçmiş geleceğin aslında bir anlamda teminatıdır. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Teşekkürler.